Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Hemen şöyle kolayca başlayalım. Şöyle şöyle. Buralar kolay arkadaşlar, yani artık parkur oynadığımızda niye biliyoruz. Önceki parkur oynayışımız arkadaşlar güzel bir like gelmişti. Güzel bir izlenme gelmişti. Ee, sonra başka doğal afetler oynadığımda da güzel bir like ve başka şeyler geldi arkadaşlar. İzlenme falan işte. Ama ee, burası zor ya. Hani artık iyi bir parkur diyoruz arkadaşlar. Öyle diyelim. Tamam, orada gözükmüyor ki. Bir dakika, o zaman mouse'la onu halletmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar e, bazı parkur şeylerinde böyle e, yani zıplayışlarda Space'in sesi çok geliyor. Bunun farkındayım arkadaşlar. Ben mi hızlı vuruyorum? E, ben mi hızlı vuruyorum arkadaşlar? E, yoksa e, mikrofona yakın olduğu için mi e, Space'in sesi oluyor bilmiyorum. Burada hangisi mavi. Değil. Ben dur, hangi? Mavi değil. Onu biliyoruz. Bence şu. Şu olabilir mi? Hayır, değil. Ee, kırmızı. Ee, mavi. Mavi, mavi. Bu arada arkadaşlar yorumlar, en son attığım yorumlar yani böyle bayağı şey oluyor, kapalı oluyor, kusura bakmayın o yüzden. Başka e, videoların altında yani yorum, başka videolardaki yorumlara yazabilirsiniz yani. Ya siz anladınız işte benim dediğimi. Orada kurşun asker var. Buralardan geçecek. Bir dakika dur. Dur dur. Buralardan geçemezsek şu kafalardan deneyeceğim. Öldük evet. Bir kafalardan deneyelim, sonra oralardan deneyelim. Kafalardan ölmüyoruz. Bu güzel. Bir de şuradan deneyelim. Aynen burada da ölmüyoruz. Buradan geçebiliyoruz kolayca. Ee, arkadaşlar bu arada daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yoruma da herkese kalp atıyorum. Bu aralar like'larımız, izlenmelerimiz ve abonelerimiz çok arttı arkadaşlar. İlk önce çok teşekkür ediyorum. Ay dur. Kolları birleşik, ben hemen böyle geçerim arkadaşlar. Kolay ya. Kolay kolay. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar dün kırk sekiz aboneydik, elli abone oldum. Ve elli, elli abone diye video çektim hemen. Aslında e, bugün video gelmeyecekti çünkü e, kanalımı biraz yetiştireyim dedim. Yani çok video attım arkadaşlar bugünlerde. E, biraz atmayayım diyecektim ama attım yine de. Hmm, arkadaşlar yani birkaç gün video gelmeyecek. E, hafta hatta bir hafta falan video gelmeyecek arkadaşlar. Belki birkaç gün de olabilir. Ama e, ben yine video atacağım arkadaşlar. Bir haftadır e, durmadan durmadan video atıyorum yani arkadaşlar. Başka YouTuber'lar bile öyle atmıyor. Ya atıyordur da böyle e, ne bileyim ya işte haftada haftada hep bir video. Bence haftada bir video olur mu ya? Bilmiyorum ki. Ben bunu arkadaşlar kanalımı yetiş yani kanalımın biraz daha düzelmesi için öyle e, nasıl yani hangi videoyu şaşırdı yani nasıl desem size e, hangi videoyu izlemesine şaşırıyorsunuz. Bu arada ben niye burayı geçemedim? Azıcık orada gülümsüyor bize. Ben niye burada çok stres oldum? Geçtim. Hop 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 hop. Hop hop hop. Neyse sıkıntı yok, orayı görmedim. Bu ne? Kolay. Hop. Burada hatta yürüyerek oldu. Hop hop. Ben bilerek zıplıyorum. Oyun bitti sandım ya. Uçan falan var kesin. Bir dakika, ben şurayı direkt atlayabilir miyim? Bir dakika deneyeceğim, deneyeceğim. Hop, herhalde bitiş orası arkadaşlar. Çünkü speed falan var. Başarı vermezler onlara. Buradan atlanması imkansız değil. Önce hepsi yok artık. Şu checkpoint'i de al. Hadi be. Ya parmak ucu gibi bir şey oluyor. Hadi be. Dur deneyeceğim, deneyeceğim. Allahu Ekber. Olmuyor. Evet öğrendik. Ee, Space'in sesi çok geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın tekrardan. Bu arada arkadaşlar e, birkaç haftadır daha doğrusu video atmıyordum ve dikkat dağıtıcı artık yanımda yok, gelmiyor. Çağıracağım gün onu. Arkadaşlar dikkat dağıtıcıya çağıracağım gün gelmeyeceğim falan. Burada ben başladığımız noktaya geri geldim sandım. Orada da böyle kaydırak gibi duruyordu bu da. Şimdi çok kolay ya. Ben dur ilk başta. Bak bu çok kolay. Sen nasıl geçemiyorsun? İnşallah ölürsün.
Adam durdu orada, keyfine baktı. Burada kaykaylardan da geçiyoruz. Hop, kolay kolay. Ay. Gece kuşu sen orada değil miydin? Demek ki bug olmuş. Olabilir, olabilir. İnsanlık hali. Hop hop hop. Kolayca geçtik. Oo, burası zora benziyor. Nasıl döndüm ben? Hop. Hop. Şuraya. Sonra buraya, sonra buraya. Ama kolaymış. Zor gözüküyor ama kolay. Bu arada birisi bir şey yazmış ama ben bakmayacağım. En sonuna bakarız yazdım çok arkadaşlar. Şuradan şuradan da atlıyoruz. Hop. Arkadaşlar. Bir dakika ölmüşüm. Bir dahaki videoda arkadaşlar e, yorumları yazın. Brawl Stars mı oynayayım? Roblox mu oynayayım? Yoksa Among Us mı oynayayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Eğer bu videoda yorumlar kapalıysa arkadaşlar ee, şey yapın. Başka videoların altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Ben zaten hepsine bakıyorum. Hop hop hop. Uuu, burası zor, burası zor, burası zor. Bak şu dik duran zor. Şöyle kolayca geçiyoruz. Evet, parkurumuz bitmiş. Burada başka bir parkura geçebiliyoruz. Burada trace'lerimiz var. Şöyle hemen alalım. Dur. Nasıl? Donut diyecektim nedense. on beş bir e, normal. Oo. Neden hızlı? Çünkü otuz. altmış da hızlı. Oo, yüz. Bayağı hızlıymış. Şu zıplamaları alalım biz arkadaşlar. Hop. Bir dakika. Alamadım. Bak tamam aldım. Bayağı zıplıyor. yüz onu deneyelim. Bu da bayağı zıplıyor. seksen alalım. Bu da bayağı zıplıyor. elliyi alalım. Bu da bayağı zıplıyor. Buralarda bozukluk mu var? Neyse arkadaşlar, bu bölüm de burada bitmiştir. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.